Selamun aleyküm arkadaşlar. Veli Meşe Organize Sanayi'den yeni bir video. Rusya yükünü yüklemeye başladık arkadaşlar. Makine yüklüyor. Ümit ağamın arabayı yüklüyor. Şöyle vinç kaldırıyor. Vinç kaldırıyor. İçine giriyor yavaş yavaş. Gel. Vallahi havada soğuk arkadaşlar. Akşama kaldık. Asos diye bir firmadayız. Veli Meşe Organize Sanayi'de. Gel Ümitcan gel.
Tamam, topla gel, topla gel.
Az indir.
Bekle.
Makine parçası yüklüyor arkadaşlar üstte. Geçen Danimarka'da bir video yaptıydım. Adam e, uzaktan kumandayla bir tane adam hem çeviriyor hem yüklüyordu. Bizim bu usul Türk iş usul. yirmi birin üstüne koymuşlar bir kötü vinç. Neyse işimizi görsün de geri kalan önemli değil.
Gel, gel.
İşimizi görsün de. Durumlar vaziyetler öyle arkadaşlar. Ümitcan'ın haline tipine bir bak. Rıfkı geliyor Rıfkı. Rıfkı gel oğlum. Ağzından ciğer hiç düşmez.
Benim eldivenim var mı?
Bilmiyorum abi nereye koyduysan eldivanını neyi. Nereye koydun?
Evet abi. Devam et.
Dön abi, dön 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 dön.
Devam.
Komple az.
Perişanlık diz boyu arkadaşlar.
Devam et, devam et.
Rıfkı. Ne yapıyorsun be Rıfkı?
Dayamış oğlum.
Dayasın, bir şey olmaz o kadar dayı. Yok. Rıfkı'nın arabaya bir çekelim. Rıfkı elli diyor. Rıfkı elli arkadaşlar. Bakın Rıfkı elli yazıyor orada. Ay ay. Bundan sonra bizi yükleyecekler de hava karandır bizi yüklemiyor arkadaşlar. Vallahi bilmiyorum. Yardımcı oluyor kocaya. Ciğeride ben yakayım ya.
Aşağı sal biraz. Tamam.
Az daha döndür bakayım.
Az daha dön.
Tamam.
Tamam. Kaldır da.
Ümit abi gel ya.
Biraz. Çok az.
Tamam.
Tamam. Şunu abi bir, bir, bir video yap da şikaya bir at ya. Kal.
Lan beli meli hava açılıyor, hastalanacak ya.
Tamam. Samet.
Sağ tarafta şişkinlik yok değil mi?
Tamam ya.
Tamam. Tamam öyle kalsın, öyle iyi. Sen yetkili bir dayıya benziyorsun dayı. Sen geldin iş hızlandı yemin ediyorum.
Bunlar da adam be, bunlar usta, bunlar hepsi.
Sen kıdemli ustasın ama ya. Sen sah sah saç sakalı ağartmışsın sen.
Yok, en kıdemlisi bu. Baksana, Filinta gibi.
Kaldır Samet.
Video yapıyorum la. Oo. Tarzan ruhu da maşallah.
He? Tavayı aç. Tavayı açacağız.
Diğer şey diğer tarafta.
Böyle gerdireceğiz. Başkasının olmuyor.
Ne gördün abi, nasıl yükler? Rusya yükü?
İyi kalem.
Kalem mi?
Ha. Abi senin bu saatin camı mı çizik bak hele.
Ne, ne camı çiziği?
Bak bak. Niye böyle?
Ne camı çiziği?
O şey şey mi o?
O şeyin uygulamasından öyle.
Niye bunda böyle değil? Ha bunda da böyleymiş.
O sa He.
Tamam. Hani la küçükler şunla yine büyük geliyor la.
Büyük gelecek sana.
Vay anneannen ya.
<laughs> Görün Ümitcan'ın halini, görün. Bir bak, millet seni izliyor bak. Konuş.
Ne diyeyim?
Yorumların ne? Şuraya bir çok bakayım onlar bağlayana kadar. Bir çok ya, bir çok ya, bir çok ya. Bir röportaj yapalım seninle, röportaj.
Biz ne düşüyor? Sen ne düşüyorsun ya?
Röportaj yapalım la, bir çok la.
Dur oğlum ya.
Bale ya. Danimarka'ya, İsveç'e gitmen iyi soğuk diye. Al sana Rusya. Şu belini belini bir ört la. Atlet giymiyor musun sen la?
Aynen. Giymem atlet, hayatta giymem.
La abi belini üşüdün, hastalanın bak. Belinden kuluş kalkar ya. Gerçi Rusya'ya gidiyor. Ma Maser bulur belini bir yoğurttururuk ya.
Aynen.
<laughs> Gürcü'de mürcüde giderken hamama götürürüm seni.
Aman istemem. Namazımı kılmadım daha.
Namazını mı kılmadın?
İlkindini kıldık akşam. Bunları unutmayak bak bak.
Fotoğraf çek hemen, fotoğraf çek.
Gene büyük geliyor la.
Fotoğraf çek, fotoğraf çek.
Çektim iki tane.
Çek bir daha çek, üstünden çek şöyle ikisini yan yana.
Çektim abi daha.
Bol bol çek, bol bol. Ben yükleyekene karanlık olacak, video yapamayacak. Hiç olmazsa bir video yapalım. Şöyle Rusya yükümüzü yükledik diye.
Çekip çekip atıyorum şuraya.
Çek çek at. Oo bak nasıl bel vermiş, görüyor musun usta? Kamburlaşmış.
Seninki yüklenecek mi Cihat?
He?
Kesin mi?
Kesin.
Ben de e, şeyse bunu kapatalım, şurayı açalım, şu panzetleri atalım, bu arabayı götürelim. Oraya koyalım, gidelim orada yatalım. Sabahta seninkini gelir, seninkini yüklerik.
Olur.
Buradan gitmeyeyim yani İstanbul'a, gideyim de ne öreyim değil mi?
Aynen öyle. Anca beraber kanca beraber.
He, yarın beraber gideriz buradan. Bak hele şey eğildi la.
He, kamburlaştı diyor ama yüke binmedi daha bak. Kaldırsın iyice kamburlaşacak şimdi bak.
Vallahi.
Tabii.
Onun esneme payı var mı ki?
O esner tabii, çelik o.
Bak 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 bak.
Çat gidiyor mu lan?
La ağzını hayra aç ya. Bu yüklenecekse de yükletmeme derdindesin, ağzını tüküreyim ya.
Yola bir an önce yüklensin ya.
Allah kır, vinci kırdığında ne olacak?
Abi hava güzelken yüklensin yani. Az sonra kar yağar, yağmur yağar.
Elimizden ne yükleyecek şunlar ondan sonra amele ara kaldırmaya. Ya bunlar bunu bunları vincine yüklüyor da o şeyi nasıl yaptılar ki hiç merak ediyor musun?
Neyi?
Mısır'da şeyler var ha, piramitler.
Piramitler mi? Onlara adam
Araba kadar araba kadar şu araba kadar taşları nasıl kayıp?
Tamam adam bir tane adam, iki adam bir ucundan tutuyormuş, bir adam bir ucundan tutuyormuş. Sen ne konuşuyorsun? Sen eben deden şöyle adammış kocaman. Senin gibi benim gibi şöyle mi? İnsanoğlu gittikçe nesil cüceleşecekmiş. Dikkat ediyorsan benim on iki yaşında oğlum var şu kadar. Gerçi benim şurama geliyor da biz cüceleşiyor.
He. Biz cüceleşiyor. Doğru söylüyor.
İnsanoğlu cüceleşecekmiş.
Evet.
İyice cüce olacakmış, ondan sonra nesil bitti gayrı.
Karınca adam değil mi?
Yallah öbür dünyaya.
Ondan sonra öbür dünyada bir ışık olacaksın.
He.
Kelebek olacaksın.
Öbür dünyada Allah'tan çok şey isteyeceğim.
Ben biliyorum ne isteyeceğini.
Ne? Huri muri değil oğlum. Niye kötüye çekiyorsun hemen ya?
<laughs> Ne isteyeceksin ya?
At, araba.
La atara otobanı nerede bulacak öbür dünyada?
Varmış. Var.
Var mıymış?
Ali abim söyledi.
Aha, o söylediyse doğrudur.
La bizim oğlan çabuk gel, nasıl tırlar var burada bir görsen diyor.
Bak.
Lan geçen rüyamda gördüm la.
Bak.
İlk defa gördüm. İlk defa görüyorum ha. iki bin on yedide vefat ettikten sonra ilk defa abimi görüyorum. İlk defa. Saçı kısa. Röportaj mı veriyor? Evet.
Röportaj, röportaj. Bizimki böyle.
Cihat, Cihat T V. Bir tane beyaz Şahin var. Beyaz Şahin almış. İçinde oturuyor. Ondan sonra bana bayağı bir konuştuk ya. Bayağı bir sohbet ettik ya. Lan abi çık da diyorum bir video yapalım.
An.
Herkes seni görsün. Tamircide çalışıyormuş.
He.
Ee, B M W geliyor bir tane biliyor musun? Oğlana tarif ediyor. Abi sen nereden biliyorsun kurban olayım? Ya sen, sen karıştırma diyor ya. Sen şunu yap ama ustaya söyleme benim söylediğimi diyor. Anladın mı? La. Ama yakışıklıydı, saçı kısaydı.
Saçını kısa mıydı?
He kısaydı ya.
Uzun değil miydi?
Yok kısaydı. Kısa gördüm, kestirmiş.
Vay rahmetli vay Allah.
İlk defa gördüm la. Bir sevindim ama sabah kalktım vallahi.
Allah mekanını cennet. Vallahi.
Abimi gördüm, abimi gördüm. Hiç görmedim Cihat daha hiç.
Vallahi ben de annemi bir sefer mi ne gördüm işte.
Bak işte üzül, çok üzülürsen gelmezmiş. Beni görünce daha çok üzülür diye biliyor musun?
Ha.
Öyle derler yani duyduğumuz. Ebe dede işi.
Şu da şu arkadaşın da YouTube kanalı var illa. O da öyle ciğara çekip videoya çeker.
Hangisi? Yola o şey la, şey, şirkete at.
Samet bom çek.
Perişanlık diz boyu. Ümitcan'dan biraz
Bom çek bom.
<sighs> nasıl sığacak bu gavur? Sığmaz ki.
Çek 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 çek.
Durumlar böyle arkadaşlar. Rusya yükümüzü yükleyeceğiz bugün. Allah nasip ederse. Yarın gümrükteyiz. Çatalca Murat Bey gümrüğünde. Ondan sonra yavaştan besmelemizi çekip yola çıktığımızda zaten illaki haberiniz olur. Instagram'dan bizi takip edin arkadaşlar. Instagram adresimiz YouTube kanalında. YouTube kanalında mevcut. YouTube kanalımızda Instagram adresimiz, Facebook adresimiz var. Ondan sonra videoyu beğenin, like atın arkadaşlar, abone olun kanala. Var mı bir istirhamın?
Çok teşekkür ederim. Sağ ol abi. Abi ortaya ortaya yaz.
<laughs> Neyse bayım arkadaşlar, hadi bayım böyle olsun bu videoda. Allah'a emanet olun diyorum. Bu video böyle olsun, idare edin.
Lan niye buraya spanzet koydurmadın la?
Yola çıktığımızda da
Bir de burayı da açacağım.
açarık ya, açtan yandan açarık.
Lan ne kadar kolay açması la.
Ya açıverir iki dakikada ya. İki kişilik, birimiz sağa birimiz sola açarık, bağlarık atarık ya.
Gerçekten ne yapıyor?
Video çekiyorum abi ya.
Evet, tamam merhaba.
Merhaba. YouTube kanalımıza video çekiyoruz abi.
Anladım anladım.
Ümit abi. Hadi bay. Yola çıktığımızda tekrar video yapacağız.
Abi. Bak dayı ciğer istiyor.
Haberleri görür. Şey haberleri olur herkesin değil mi abi?
Eyvallah. Attık bir video attım.
Attın mı?
Bir, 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 bir. Sen ben paslaşacağız.
Aynen vallahi bu aralar bol bol video çıkıyor arkadaşlar. Allah'a emanet olun.
Herkesin Allah işini rast getirsin.
Aynen öyle. Hadi bakayım bir çabelle.
Hadi ciao bella.
Give it to me like.